Kör düğüm çözülecek. Basmane çukuru. Basmane'ye gittiğiniz zaman yıllardır orada kangren olmuş, içinde fareler, yılanlar, böcekler, çöp, ıvır zıvır her türlü pisliğin olduğu koca bir çukur var. Basmane çukuru diyorlar ismini. Basmane çukuru. Şimdi Basmane çukuruyla kör düğüm nasıl çözülecek? Dün AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli Tunç Soyer'le bir araya geldi, ziyaret etti. İzmir'in Basmane çukuru olarak bilinen ve yıllardır çözüme kavuşturulamayan alan ile ilgili görüşmeler yaptılar. Görüşmede sorunun çözülmesi için AK Parti İl Teşkilatı ve İzmir Büyükşehir Belediyesi başkanları arasında çalışma yapılacağı, mutabık kalındığı iddia edildi. Makamında yapılan görüşmenin ardından açıklama yapan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Basmane Çukuru bu kentin çıbanbaşı diyebileceğimiz kronik sorunu dedi. Orada yirmi beş otuz katlı tam böyle İzmir merkezinin kalbine hançer saplamak istiyorlar. Böyle tak diye. Yani yüksek kat yapmak istiyorlar. Orada bir güç birliği oluşmuş iş adamlardan. Rant peşinde koşan insanlar var. İzmir'in rant kapısı Basmane Çukuru. Yani bu çukurla ilgili ne olacak? Tunç Soyer gündemde tutuyor. Kerem Ali sürekli gündemde tutuyor. Ve ne olacak Basmane Çukuru'nda? Basmane Çukuru'nda eğer tutar da yine yirmi beş elli kat neyse bir bina yapılacaksa buna Mimarlar Odası, Çevre Şehircilik Bakanlığı dışında o onay verir tabii ki, Haritacılar Odası, Şehir Plancılar Odası, İnşaat Mühendisleri Odası topyekün karşı çıkıyor. Dava üzerine dava açıyorlar. Yüksel Çakmur zamanından gelen, Burhan Özfatura zamanından gelen kronik vakalar bunlar. Yani yüksek bina oraya yapılmaması lazım. yirmi beş otuz kırk katlı bina İzmir'in kalbine hançer vurulmaması lazım diyoruz ama yasa ve yönetmelikler neyse olacak tabii. Yapılacaksa yapılacak. Yani buna biz karar vermeyeceğiz ama yapılmaması gerektiğinin altını çiziyoruz. İşte İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ziyaret etti Kerem Ali Sürekli ve Tunç Soyer de gündeme bunu taşıdı. Açıklamalarda bulundular.
Meseleyi arkadaşlarımızla hep beraber masaya yatırdık ve ne yapılabileceği konusunda istişarede bulunduk.
İlkesel anlamda Basmane Çukuru'nun zaten ivedilikle çözümünden yanayız. Kanayan yarası İzmir'in. Biz bunun e, ivedi bir şekilde e, çözülmesi noktasında mutabığız. Yalnız teknik e, çalışmalar var. Bu teknik çalışmaları arkadaşlarımızla birlikte yapacağız.